Kent Konseyi sürükleyici oldu. Bursa'dan yeni bir festival doğdu. Bursa Fotofest gerçekten kentimizin özgün markalarından, festivallerinden birine dönüştü. Bu yılki festivalin açılışına katılamadık ama gördük ki, Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi N'deki festivale kentimizden yoğun bir ilgi söz konusu. Dün Bursa Kent Konseyi Genel Sekreteri Murat Başlaray festival küratörlerinden Fahrettin Beceren ile konuştuk. Festivale gösterilen yoğun ilgiden bahsettiler. Bu yıl 16 ülkeden 200'ün üzerinde konuk fotoğraf sanatçısının ve otoritesinin de festivale katıldıklarının altını çizdiler. 116 serginin yer aldığı festivalde çok sayıda atölye, söyleşi ve portfolyo değerlendirmesinin de bulunduğunu aktardılar. Büyükşehir Belediyesi'nin desteği ve Kent Konseyi ile Bursa Fotoğraf Sanatı Derneği'nce organize edilen festival, ülkemizin en uzun soluklu uluslararası fotoğraf etkinliği olarak yerini aldı. Bursa'da böylesi bir festivali başlatıp, uluslararası takvime soktuğumuz ve yaşattığımız için şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. Şehrin tanıtımına yaptığı katkı, uluslararası fotoğraf takvimindeki yeri Bursa için bir avantaj. Bu açıdan emek verenleri kutlamak istiyoruz. Bu yıl, Kökler başlığıyla düzenlenen festivalin Türk Dünyası Kültür Başkenti unvanıyla da Türksoy Ağa üye ülkelerden de fotoğraf meraklılarını şehrimize çektiğini görüyoruz. Bu sayede fotoğraf sanatının ustalarını Bursa'ya çekebilmeyi de büyük bir şans olarak görüyoruz. Elbette, sağladığı bütçe imkanlarla Büyükşehir Belediyesi'nin fotoğraf sanatına yaptığı katkıyı yadsıyamayız. Bursa'nın bu dev markasını yaşatma konusunda da kararlı olmak gerekiyor. Yönetimler, başkanlar değişse de bu etkinliğin gelecek kuşaklara yıllar boyu taşınması için de çaba sarf etmek gerekiyor. Bursa'yı fotoğrafla dünyaya açan bu festival, değişik saiklerle değersizleştirilecek ve gereksiz görülecek bir etkinlik değil. Bu açıdan, etkinliği başladığından bu yana sürdüren başkanlarımızı ve kent konseyi yöneticilerini tebrik ediyoruz. Kırsala destekte sınır yok. Büyükşehir Belediyesi yasası artık kırsaldaki tarım ve hayvancılığın belediyelerce desteklenmesinin de önünü açtı. Bunun geçmişte yasa çıkmadan da başlatıldığını biliyoruz. Şimdi bu konuda bir engel kalmadı. Bursa'da Büyükşehir Belediyesi iştiraki olarak kurulan Tarım ve Peyzaj AŞ'nin kırsaldaki çiftçiye verdiği desteğin her geçen yıl büyüdüğünü görüyoruz. Hem fidan anlamında, hem de yetişen ürünlerin satın alınıp pazarlanmasında Tarım ve Peyzaj AŞ'nin katkıları her geçen yıl artıyor. Buna en son BESAŞ da katılmış oldu. BESAŞ genetiği değiştirilemeden günümüze kadar gelmiş siyez buğdayı üretiminin yaygınlaşması için çiftçilere tohum dağıtmayı sürdürüyor. Bu kapsamda önceki gün Keles'in Yaşıbaşı mahallesinde bir tören düzenlenmiş. Siyez buğdayı üreten çiftçilere organik tarım müteşebbis sertifikası verilmiş. Törene Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Süleyman Çelik de katılmış. BESAŞ Yetişen siyez buğdaylarını satın alarak ekmek üretiminde kullandığını biliyoruz. Yani, çiftçilerimizin ektiği siyez buğdaylarının alıcısı da hazır. Kırsalın ayakta kalması adına yapılan bu desteğin alkışı hak ettiğini düşünüyoruz. Bilgili bayrağı devretti. MHP'nin önceki dönem Büyükşehir Belediye Meclisi Grup Sözcüsü halen de Yıldırım Belediye Meclis Üyesi olan İhsan Bilgili, yapıcı muhalefeti ve yol gösterici açıklamalarıyla Bursa yerel meclislerinde saygın bir yer edindi. Önceki dönemin sonunda Büyükşehir Belediye Meclisi, NDE Türk Dünyası Kültür Başkenti adaylığı için verdiği önerge hayata geçti. Ama dönem bitmişti. Bursa, aday olduğu o unvanı geçen yıl aldı, zengin programla bu yılda dolu bir etkinlik sezonu geçirdi. Şimdi ise bayrağı Azerbaycan'ın Şuşa kentine devredecek. O unvanın alınması ve yaptığı adaylık önerisi ile Bilgili'nin çabalarını unutmuyoruz. Bilgili en son Bursa Aydınlar Ocağı'nın da başkanlığını yürütüyordu. Son kongrede bu görevi Ali Seydi Çakırel'e devretti. Bilgili görevden ayrılırken Bursa Aydınlar Ocağı camiasından da helallik istedi. Eğitimci kimliğiyle tanıdığımız, yerel meclislere de aktif ve yapıcı katkı sunan Bilgili'nin burada da iz bıraktığını düşünüyoruz.